Yüzyılın lideri olarak kimi görüyorsunuz?
Ya Recep Tayyip Erdoğan, başka yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Vallahi ben şimdiye kadar onu biliyorum, başkasını da bilmiyorum. Devlet beyimiz ne dediyse biz onu yaparız.
Tayyip. Onun hizmetinde memnunuz. Çok iyi insan. Yani bizim sağ kolumuz gibi, biz onun sağ kolu gibiyiz işte. Seviyoruz. Yatırımları, işleri, yaptığı işlerden memnunuz.
Tayyip'i görüyorum. Tayyip'i görüyorum. Başka var mı sizce?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Türkiye'ye o kadar çok yardım oldu ki okul desen yaptı, hastane desen yaptı, yol desen yaptı, metro desen yaptı. Bu adam daha ne yapsın? Ne yapsın? Asker maaşını veriyor, çocuk parasını veriyor, fakir fukaraya yardım ediyor. Zamlar diyorlar, zamlar yani kimse de yani sıkıntı yok. Adamlar zam var diyorlar, son model 1 trilyonluk arabaya biniyorlar. O yüzden bence Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Tayyip neden? Her şeyden neden? Ülkemiz için, dini bir bütün insan olduğu için, Kur'an okuyuşu için, Allah adamı olduğu için, her şey için yani. Bir beğenmediğim özelliği yok. Çocukluktan başlayıp annesine babasına saygısını, her şeyini çok seviyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan. Memnunuz ya her şeyden. Her şey yani herkes her şeye sahip şu anda. Buna inanıyorum yani. Kesinlikle yok ya.
Tayyip Erdoğan. Girişimleri güzel.
Tayyip Erdoğan. Yani zekası yönünden ileri görüşlü, vizyonu çok geniş. Yani hayaller gerçek oldu.
Recep Tayyip Erdoğan. Her şeyiyle, duruşuyla, ahlakıyla, çalışmalarıyla, ülkemize yaptığı hizmetleriyle her türlü.
Tayyip. Seviyorum. Ben onu İstanbul Belediye Başkanı olduğundan bu tarafa seviyorum. Yok, hepsini beğeniyorum.
Recep Tayyip Erdoğan. Ya lider adam kendi duruşuyla ayrı bir lider. Yani olamayacak şeyleri yaptı, yapılmayacak icraatları yaptı. Sultan Abdülhamit Han'ın icraatlarını gerçekleştirdi. Marmaraylar, Kızıl Elmalar, SİHA'lar, İHA'lar bunların hepsini gerçekleştirdi. Bence yüzyılın lideri Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan, başkası yok asla.
Erdoğan, dürüst insan. Söylediğini yapan insan. Beğenmediğim özelliğimiz yok.
Tayyip Erdoğan. Yani istikrar var. Biz daha önce de diğer liderleri gördük. 5 ayda, 3 ayda ülkede seçimler oluyordu. Ama şimdi bir istikrar var 20 küsur senedir yani başımızda.
Ya Tayyip Erdoğan ya. Var mı başka lider? Dünya lideri, dünya.
Tayyip Erdoğan. Her yönüyle Tayyip Erdoğan. İslamiyet'i dört dört yaşıyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Hiçbir beğenmediğim özelliği yok. Her şey güzel.
Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'dan öncesi ve sonrası. İki tane yüzyıl var benim için. Önce ve sonra. Benim için önemli olan Recep Tayyip Erdoğan.
Ya bu soruyu sormanıza yani gerek var mı ya? Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Yüzyılın lideri şu anda Recep Tayyip Erdoğan tabii ki de. Şahsi görüşüm. Kişiye göre de değişebilir.
Tabii başbakanımız canım. Onu da seviyorum ben. Ya ne bileyim her şeyi ne güzel işte. Hastane, yollar, uçaklar, gemiler her şeyi yapıyor ne güzel bak. Bedavadan gidiyoruz her yere. Nereden geldik tramvayla bedavadan bak. Oh.
Tayyip. Ya yüzyılın lideri hakikaten yani.
Tayyip Erdoğan. Yaptığı yatırımlar ve icraatlardan dolayı. Şu ana kadar hiç beğenmediğim özelliği yok. Yani yatırım yapabilecek, yönetebilecek en iyi lider yani. Verdiği sözlerin arkasında durması, yaptığı icraatlar.
Yüzyılın lideri bence Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'yi yani bir 25 yıl öncesini düşününce aldı bizi nerelere götürdü. Bak tarih eserlerin onarılması, Türkiye'yi dünyada tanıtması. Ben 2 ay oldu Umre'den geleli. Orada mesela Türkiye şeyini görünce hemen bütün dünya Müslümanları Türkiye, Erdoğan diyorlar. Yani başka bir şey bilmiyorlar ama hep öyle söylüyorlar. Bu da bize gurur veriyor yani. Türkiye'yi, Müslümanları dünyaya tanıtan bir lider olarak biliyoruz.